Ve duha, duha vaktine yemin olsun. Kuşluk vaktine yemin olsun. Geceye ve leyli izâ sece, geceye yemin olsun. Gece olur, duha olur, gündüz olur, gece olur. Bunlar gelir geçer. Mâ veddâke rabbuke ve mâ kale. Ama Rabbin seni terk etmez. Her gecenin bir nurlu sabahı var. Sen yoluna devam edeceksin. Duha olunca gece olmaz zannetme. Gece olunca duha olmaz zannetme. İkisine de yemin olsun ki Rabbin seni terk etmez. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. Gelecek günler bugünden daha iyi olacak senin için.